Koşabiliyorken koş. Yaptım da çıkmadı inşallah.
Hadi. Evet Baki abim, spora nasıl başladın? Önce hastalıkların var mıydı? Herhangi bir şeyin var mıydı?
Hocam ben 2007 yılında bypass ameliyatı oldum.
Evet.
Bypass ameliyatı olduktan sonra doktor yapmayacaksın. Vücudun yağ bağlamış. Karaciğerler tamamen yaramış. Yürümen lazım, spor yapman lazım dedi. Biz doktor tavsiyesine uyarak yürümeye başladık.
Evet.
Yürümeye başlarken bir veya 2 sene sonra Seyfi Atamer'le tanıştım.
Kaç yılında? 2000,
8 olması lazım.
2008-2009 yıllarında.
8, evet. Böyle olmaz. Koşmamız lazım falan falan dedi. Hatta onunla bir şaka mahiyetinde atışmamız da oldu. Hoca git başkasını koştur. Ben bypasslıyım
Evet.
diyerek hocayı uyarıda bulunduk. Hoca alttan girdi, üstten çıktı, bizi koşturmaya başladı. O günden itibaren koşmaya başladık.
Günde kaç gün yapıyorsun haftada?
Haftada 5 veya 6 gün kesinlikle spora çıkıyorum. Herkesin de çıkmasını tavsiye kesinlikle spora çıkıyorum. Herkesin de çıkmasını tavsiye ederim. Bilhassa koşmasını.
Günde kaç kilometre koşuyorsun yaklaşık?
8 veya 10 kilometre koşuyorum.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Yani karda, kışta, yağmurda, oruçta her zaman için koşuyor musun?
Hayır. Hayır. Her zaman.
Her zaman.
Her zaman, her zaman çıkıyorum.
Yani kar demeden, yağmur demeden, oruç ayı demeden her zaman yapabiliyorsun.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yaşadın mı?
Hayır. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. İbadetinde gerektiği zaman her zaman her yerde yaparım.
Evet.
Hatta orucumu da tutuyorum. Oruç tutarken bazı yaşlı amcalar da oturduğumuz yerde dayanamıyorlar. Bu adam ne koşuyor, oruç tutmuyor diyorlar.
<laughs> Derler.
Diyorlar.
Derler.
Ona rağmen hiç kimseye kulak asmıyorum. Önceden utanıyorum koşarken.
Niye? <laughs>
Konya'da koşana pek göz bakmazlar.
Doğru.
Rahmetli şey vardı hoca.
Derviş.
Ha, Derviş. Dervişin arkasından çok Şeyler söylerlerdi rahmetli. Adam her şeye rağmen koşardı.
Evet.
Biz de her şeye rağmen koşmaya çalışıyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Aynı zamanda benim tiroidler de alındı. Ona rağmen
Evet.
devam ediyorum.
Hastalıklar ne var?
Koşmak isteyenin hiçbir şey geç değil. Eskiciyle yolda karşılaştık gördüğünüz gibi. Herkese hayırlı sabahlar. An itibariyle
Ruhum yara aldı, sızlıyor özüm. Bu halimden vakıf tek cürra sazım. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, oy. Ruhumda sızı, oy, oy. Ruhumda sızı.
Koş.
Kesin beni almıyorum.
Yoksa
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, oy.
Biz bu aradan gideceğiz. Ne orası biz?
Ruhumda sızı. Yeter nesimi bu feryadın yeter. Biliyorum yanıyorum Kerem'den beter.
Bizi buldum ama diğer cebinde değil mi?
Her ah eyledik
Koşabiliyorsan koş.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy, oy. Ruhumda sızı.